Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımız için kapattım. on beş otuz bir Mart arasına özel aile falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor. Bir on beş Mart'ı çekmiştik. Ee, şimdi de on beş otuz bir Mart arasıyla devam ediyoruz. İnşallah gönlünüzden geçenler çıkar bu fincanda sevgili Başaklar. Ayrıca hemen fincanımın arkasında enerjilerine çok güvendiğimi her zaman söylediğim melek kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de melek kartı çekeceğiz ve çıkan kartı da hep beraber okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım. Şöyle anlayın arkadaşlar, hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada efendim sizler bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım ve hemen fincana geçelim. Ee, şunu da söylemek isterim. Evliyseniz eşiniz ve eşinizin ailesiyle alakalı da dinleyebilirsiniz bu e, anlatacaklarımı. Direkt kendi göbek bağınızla alakalı da dinleyebilirsiniz. Şimdi böyle içinizi e, kemiren bir durum var gibi görünüyor aile içerisinde. Yani <clears throat> e, bir şeyin sizden saklandığını, bir şeyin sizden gizlendiğini düşünüyor olabilirsiniz. E, ama hani bunu kötü niyetle de değil de hani belki siz üzülmeyin diye ya da hani bilmemeniz gereken bir şey olduğunu düşünüyor olabilir aile bireyleri. E, sizin de hani e, yaklaşımınız da zaten bu şekilde gibi. Hani böyle e, işte örneklendiriyorum şu anda. Örneğin bir kardeşinizin sizden bir şey sakladığını düşünüyorsunuz. Bunu hani böyle kötü niyetle yaptığını değil ama neden sakladığını merak ediyorsunuz. Yani böyle e, içinizi bir e, o kişiyle alakalı bir kurt kemiriyor. Ya da işte hani bir çocuğunuz varsa, bir evladınız varsa ya bu bir işler çeviriyor ama ne işi çeviriyor gibi böyle içinizi bir kemiren kurt var gibi görünüyor açıkçası. Şimdi şunu söylemek isterim ki e, bu konuyla alakalı bir rahatlamanız söz konusu olacak. Yani kimin sizden e, neyi sakladığını düşünüyorsanız, e, bunun ne sebeple yaptığını düşünüyorsanız bu süreçte e, bu gerçek ortaya çıkacak ve hani zaten korkulan, korkutucu bir durumda değil. Yani yüksek ihtimalle dediğim gibi işte kardeşiniz, evladınız, eşiniz, e, anneniz, babanız bilemiyorum. E, kendi hayatıyla alakalı bir şeyi belki de söylememeyi tercih ediyor ama sonuç olarak bu ortaya çıkacak gibi duruyor sevgili Başaklar.
Ee, bunun yanı sıra bir küslüğünüz var gibi. Yani sanki böyle bir konuda bir gönül koymuşsunuz yine aile bireylerinden birine ve özellikle e, dişil bir karakterseniz e, sevgili Başaklar, şu anda beni dinleyen dişil karakterler için konuşuyorum. Sizler için bu etki daha yoğun görünüyor. E, böyle birine, aile içinden birine bir gönül koymuş ve e, sırtınızı dönmüş gibisiniz ama kime karşı e, gönül koyduysanız, yani kim sizi üzdüyse e, vesaire e, gönlünüzü alacaktır bu e, süreçte diyebilirim. E, bir şeyler böyle biriktirmişsiniz, yapılacak işler gibi, hani e, ev içinde olabilir, aile için olabilir. Hani bazı işler vardır yapılması gereken, halledilmesi gereken, işte gidilecek yerler, ağırlanacak misafirler. Bunlar sanki böyle bir birikmiş. E, bunun bir böyle bir e, ağırlığı var üzerinizde ama e, bu süreçte bazı şeyleri yine yoluna koyacaksınız gibi görünüyor. Yani yapmanız gereken şeyler artık her neyse, e, işler, güçler, işte ziyaretler, onlar bunlar. Bunları böyle bir sıraya koyup bir düzene oturtacaksınız gibi de e, duruyor efendim. <clears throat> Bir yol planınız, bir seyahat planınız varsa, e, şehir dışına çıkmak gibi yine bir aile ziyareti olabilir. Aileden biriyle, işte evliyseniz örneğin eşinizle bir e, ufak bir tatil gibi e, ya da belki iş için bir seyahat, bilemiyorum. Böyle bir seyahat planınız varsa da e, bu yol açık gibi duruyor ve e, gönlünüzce de geçer. Yani istediğiniz şekilde de o seyahati gerçekleştirirsiniz gibi görünüyor sevgili Başaklar diyerek hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum efendim. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken ben her zaman olduğu gibi bunun genel bir e, fal olduğunu ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olamayacağını bir kez daha hatırlatmak isterim sizlere. Bu noktada hep ne diyoruz? Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler diyoruz. Özellikle yükselen burcunuzu dinlemeniz çok önemli sevgili Başaklar. Şimdi artık şekiller meydana çıktı. Sizler de gördüyseniz ben şöyle yine olarak daha yakından bakabilmek adına hemen e, yorumlarıma geçmek istiyorum. Şimdi hane içi ferah temiz ama hane içine e, dışarıdan e, birinin bir sorunu aktarılabilir. Şimdi ne demektir bu? Yani siz hanenizde artık kimle yaşıyorsanız, eşle, çocuklarla ya da anneyle, babayla, kardeşlerle, dışarıdan bir yakınınızın e, hani sizinle ilgili bir sorun değil, onun hayatındaki bir problem, onun hayatındaki bir sıkıntı sizin e, Evinizde gündem olabilir bu süreçte. Yani e, bir akrabanızın, bir e, yakınınızın e, ya da hani böyle evli çoluk çocuk vardır, işte kardeş vardır vesaire. E, böyle birinin bir sorunu, e, sıkıntısı sizin evinizde bu süreçte gündem olabilir. Ee, dediğim gibi hani sizi birebir ilgilendiren, birebir hanenizi ilgilendiren bir problem değil ama böyle bir yakınınızın bir sorunu gündem olacak ve hani onunla ilgili belki biraz e, üzülebilirsiniz. Hani e, belki o kişinin o sorunuyla alakalı ne yapabiliriz diye bir e, düşünce içerisine de girebilirsiniz. E, bakın bunun yanında çok enteresan bir şey var. Büyüyorsunuz böyle. <laughs> Hani e, tabii ki mecazi anlamda söylüyorum. Birilerinin gözünde e, bir büyümeniz var. Hani şimdi bazen bizler böyle gözümüzde birilerini büyütürüz ya, işte ne kadar e, mükemmel biri diye, yani işte ne kadar e, düzgün biri gibi. Şimdi sizinle alakalı bir e, böyle bir durum söz konusu olacak aile içerisinde. Sizin bir hareketiniz, sizin bir e, yaklaşımınız, sizin belki bir olaya bir bakış açınız, e, ailede belki işte sülalede sizin böyle bir yücelmenize ve büyümenize sebep olacak gibi duruyor. E, bu da tabii ki sizin için çok e, özel ve güzel bir gelişme. Şimdi haberler var, güzel güzel haberleriniz var. Alacağınız gerek şahsınızla alakalı, e, gerek aileyle alakalı. Özellikle isim ya da soy isminde ben harf vermeyi çok sevmem. Her zaman da vermem ama çok net çıkmış. Y, Yozgat'ın Y'si ve Edirne'nin E'si varsa isim ya da soy isminizde sizlerin alacağı haberler daha bomba bir e, haber gibi görünüyor sevgili Başaklar. Bir çift gö- göz var sadece sizi e, huzursuz eden negatif enerji anlamında. O gözün sahibini de eminim ki siz biliyorsunuzdur. Ona karşı da kendinizi korumaya çalışın diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben böyle genel fallarımda çok detaya girmem, çok net gördüğüm şeyleri en sade dille sizlere aktarmayı severim ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Şimdi aldım elime <clears throat> melek kartlarımı. Bu süreçte sizlere rehberlik edebilsin diye bir tane de melek mesajı çekeceğiz. Ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Sizin de o güzel e, enerjiniz kartlarıma geçsin ki en doğru rehberliği alabilelim sevgili Başaklar. Şöyle karıştırarak efendim hemen kartınızı çektim. Şimdi kartı açacağım ama açmadan önce kendim için bir ricada bulunmak istiyorum sizlerden. Ee, videomu beğendiyseniz, bazı e, parçaları kendi hayatınıza oturttuysanız lütfen realde de beğenmeyi ihmal etmeyin ki böyle videoların devamı gelebilsin sevgili Başaklar diyorum. Ve tabii ki belki benimle ilk defa karşılaştınız, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine sizlere de kanalıma e, abone olmaya davet ediyorum efendim. Böyle videoların devamı için çünkü beğenilerinize, yorumlarınıza, aboneliklerinize çok ihtiyacım var diyerek hemen melek mesajını açıyorum. Tam siz Başaklara göre bir mesaj geldi bence. Önderlik et diyor. Önden git, ne yapılması gerektiğini sen biliyorsun. Işığın yolunda etrafındakilere yol göster. Ee, dediğim gibi tam yine Başaklık bir kart geldi. Ee, belki birilerine gerçekten bir yol göstermeniz gerekiyor. Ee, ki aslında fincanla da tabakla da bağlantılı çıktı. Büyüyorsunuz dedik böyle e, birilerinin gözünde. E, etrafınızdaki insanların da sizin enerjinize, ışığınıza, fikirlerinize ihtiyacı olduğu bir süreç gibi görünüyor. Bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır diyorum ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum efendim. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim ki etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.